Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dilerim çok ama çok iyisinizdir. Ee, bugün sizler için e, aklımızdaki kişinin enerjisi ne durumda, bizler için ne düşünüyor diye bir açılım yapmak istedim. E, iki deste hazırladım sizler için. E, deste seçmeli olacak. Bir tanesi Spider-Man, bir numaralı destemiz Spider-Man, iki numaralı destemiz Pembe Ayıcık. Rezone olup bir tanesini seçerseniz ben hemen açılımımı yapmaya başlayacağım. Ve başlıyorum. Evet. Spider-Man ile başlıyoruz arkadaşlar. Pembe Ayıcık burada dursun. Ve Spider-Man'in. Şimdi Spider-Man'in önce e, gündemindeki konusu neymiş? Önce konumuzu belirleyelim arkadaşlar. Konu içinde bir kart düşürdüm. E, gündemindeki konusu neymiş? Ona bakalım. Gündemindeki konusu. Hava üçlüsü. Evet arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin gündeminde e, yalnızlık, endişe ve pişmanlık. Evet. Spider-Man'li destemizin gündemi yalnızlık, endişeler ve pişmanlıkmış. Evet. O zaman devam edelim bakalım. Neler söyleyecek bize? Görebiliyor musunuz? Ve şimdi şöyle yapalım. Aşıklar kartı ters gelmiş. Kılıç kraliçesi, ölüm kartı da ters gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi geçmişte ilişkinizle ilgili çok yanlış bir tercih yapmış. Kalbinin değil mantığının sesini dinlemiş. Ve e, bu onun için büyük kayıp olmuş. Sevdiğiniz kişi büyük bir ikilemde kalmış. Aynı zamanda başkalarının da çok fazla etkisinde kal- kaldığını e, ve bu nedenle ilişkiniz bitme noktasına gelmiş arkadaşlar. Oysa siz onun ruh eşi, sonsuzluktan beri beklediği kişisiniz. O e, fedakar olanın kalbine hançeri saplarken aslında kendi kalbine bu zulmü yaptığını bilmiyordu.
E, bunu fark etmesiyle e, ve yaptığı hatanın ona neler kaybettirdiğini ise zamanla ve zaman geçtikçe daha da fazla anlamasına sebep olacağını nereden bilebilirdi değil mi arkadaşlar? Ama şu an, şimdi, tam da şu anda artık bunun bilincine vardığını sizlere müjdelemek istiyorum. Ee, biten ilişkinizden sonra arkadaşlar aklınızdaki kişinin yaşadıkları onun e, sizin ilişkinizde ona ne kadar taviz verdiğinizi, ne kadar fedakarlık yaptığınızı fark etmenize sebep olmuş. Sizde ise durum tam tersi işlemiş. Ee, yaşadıklarınız sizin içinizdeki gücü ortaya çıkarmış. Artık taviz vermeyecek ve e, manevi açıdan özgürce yaşayacaksınız. Zaten fedakarlık eksik hissettiren bir duygudur değil mi arkadaşlar? Başkasını mutlu etmek adına kişinin kendini mutsuz etmesi anlamına gelir ki bu da sevgi değildir. Gönülden verilen ve olumsuz bir his yaratmayan duygudur sevgi. Ve zaten e, ilişkinin yıkımının e, merkezinde de aklınızdaki kişinin sizi olduğunuz gibi kabul etmemesi varmış. Fakat şimdi olduğunuz gibi kabul edilmek üzere bir fırsat elde edeceksiniz arkadaşlar. E, kendine özgü kuralları olan ters ölüm kartı gelecek hanenizde belirmiş. Geleceğin, e, geleceğin biraz durgun yol alacağını ima ederken e, canlanmanın da gizli anahtarını beraber beraberinde sunuyor bize. E, öncelikle sevdiğiniz kişi şu sıralar neden ayrı düştüğünüzü iyi analiz etmeye çalışıyor. Unutmayın ki arkadaşlar her problem çözümüyle birlikte gelir. O da tam da böyle yapıyor. Sorunun kaynağına inerek çok çıkış yolunu bulmaya çalışıyor. E, ayrıca en önemli etken aslında onun asla bu ilişkiden vazgeçmemiş olması. En önemli ve en etkin anahtar da bu. E, fakat elindeki anahtara ve karşısındaki yola rağmen onu durduracak bir şeyler olabilir arkadaşlar. Harekete geçmeden önce sizin de ona karşı adım atmaya istekli olup olmadığınızı bilmek isteyecek. Bu birinci önceliği olacak. Yani adım atmakta. Ee, bunu anlayabilmek için arayacağı arkadaşları ise onu yanlış etkileyebilir ve e, fırsatınızı sizin sabote edebilir. Ancak her şeye rağmen diyor ki kartlar, her şeye rağmen kalbinin sesini dinleyeceğini ve size tekrar e, ulaşmak isteyeceğini söylüyor.
Evet, bugünkü aklınızdaki kişinin enerjisini okuduk. Bakalım şimdi aklınızdaki kişinin diğer mesajları bize nelerdir, tamamlayıcı mesajları. Bu onun dönüşüm kartı. Bunu en son açacağım. Bakalım neler söylüyor. Evet, aklınızdaki kişinin sizi e, evet rüyalarında gördüğünü ve bu rüyalarla zaten bir şeylerin farkına varacağını, bu rüyaların ona rehberlik ettiğini, yol gösterdiğini söylüyor. Ve sizden affedilmeyi isteyecek arkadaşlar. Sizden affe, aslında yüreğindeki de affedilme duygusu ve yüreğindeki yüreğini size açacak ve sevgiyle ifade edeceğini söylüyor yüreğindekini size, ama affedilme isteği de var arkadaşlar ve rüyalarındasınız. Rüyalarına girdiğinizi de itiraf ediyor burada. Bakalım burada ne diyor? Duygusal şifa. Evet, bu ilişkinin şifalanmaya ihtiyacı varmış. Ee, ve bu şifalanmayla ilgili de e, yeni lütuflar alıyorsun diyor zaten. Tatil. Aklınızdaki kişi, evet, yani şu dönemde bence bu. E, koronadan dolayı zaten bir tatil yapıyor <laughs> olabilir. E, sizinle ilgili düşünme fırsatı bulduğunu söylüyor. İlişkinizle ilgili e, fırsat bulduğunu anlatıyor burada da. Ve aradığı cevabı burada bu dinlenme sırasında e, bulacağını söylüyor. Ve diyor ki burada bakın, e, gerçek hislerini, yani bu ilişkiye karşı, size karşı olan gerçek hislerini önce kendine itiraf etmesi gerektiğini söylüyor. Kendine karşı dürüst ol diyor bir kere. Yani kendisine karşı dürüst olması gerektiğini biliyor e, ve diyor ki evet, gerçekten arzu ettiğin şeyi ancak sen bilirsin. Yani hala demek ki aklınızdaki kişi e, hislerini kendine dahi itiraf edemiyor. Ve duygusal şifalanmaya, bu nedenle ki duygusal bunun şifalanmaya ihtiyacı var. Ve bu dinlenme süresinde, bu siesta süresinde, yani bu inzivada, e, bu tatilde e, bu aklınızdaki kişi aradığı cevabın, sorunun cevabını bulacak diyor. Evet, bakalım aşk kartları neler diyor. Bakın, bu ayrılık sizin hayrınıza olabilir diyor zaten burada da. Bu ayrılık sizin hayrınıza olacak diyor. O da farkında, siz de farkındasınız. Yani bu, bu sizin için bir yaşam dersi olacak.
Ee, enerjiniz yenilenecek. Yeniden, yani bakın burada da bir ruh eşinden bahseder. Onu bırakın, dikkatimi çeken şu oldu. Ruh eşini çağırabilirsin ki e, burada da zaten başlarken aşıklar kartı da ruh eşi olduğunuzu zaten söylemişti. Yani bu, bu deste kesinlikle ruh eşi arkadaşlar. Bu deste kesinlikle ruh eşi. Bakın yine bir şifa. Aa bakın bir dakika. Duygusal şifa. Burada bir şifalandırmadan bahsediyor. Ve burada da diyor ki evet, aşkta geçmişini şifalandır. Yani e, aklınızdaki kişi artık geç, aşkta geçmişini şifalandıracağını, sizinle ilgili aşkınızda şifayı bulacağını, şifalandıracağını, geçmişte kalarak gelecekte aşk, gelecekteki aşk enerjisini bloke ediyorsun. Yani sizinle çok güzel günler yaşayabileceğini biliyor. Ve onu bloke ettiğinin de farkında ve bunun şifalanmaya ihtiyacı var. İki defa iki tane şifalanma ihtiyacı olduğunu ve bunu başaracağını da söylüyor zaten. Ve bakar mısınız? İki tane, ikisi, üç sefer hatta üç tane, dört tane bakın burada da var. Bakın arkadaşlar burada da var. Sevgililer kartı, aşıklar kartı. İki tane aşıklar kartı gelmiş. Şimdi fark <laughs> ediyorum. Ee, ve e, ruh eşi, yani kesinlikle bu deste ruh eşi arkadaşlar. Ve bu ayrılık sizin hayrınıza arkadaşlar. Bu ayrılık sizin hayr, hayrınıza. Bakalım size e, tavsiyesi neymiş? Size gelen tavsiye. Size gelen tavsiye hmm, gizli lütuflar. Arkadaşlar gizli lütuflar size gelen tavsiye. E, yani bunun e, biten ilişkinizle ilgili e, derin bir üzüntü ve çaresizlik içinde olduğunuzu ve aynı zamanda umutsuzluk içinde olduğunuzu söylüyor bu kart. E, fakat diyor bu ayrılığın, bu ilişkinin iyileşmesi için aslında e, bir gizli lütuftur der. Ve der ki sonra aniden her şeyin çok güzel olduğunu göreceksin der. Muhteşem. Ve bakın burada da bu ayrılığın bir gizli lütuf olduğunu söylüyor ve burada da diyor ki bu ayrılık hayrına olacak diyor. Evet arkadaşlar, gerçekten burada bir ruh eşliliği var. Yani bu e, zaten defa, defalarca e, çıktı ve şuraya bakın arkadaşlar. Evet, aşıklar kartı ters geldi başlarken geçmiş hanenizde ama e, sonuç hanenizde aşıklar kartı.
Yani bu destede kesinlikle e, bir ruh eşliliğinden söz ediyor. Ayrıca bu ayrılığın gerçekten sizin hayrınıza olan gizli bir lütuf olduğunu söylüyor. Evet, birinci destenin açılımı böyleydi. Abi pardon, çok özür dilerim. Size aklınızdaki kişinin dönüşümü için bakalım ne gerekliymiş, onu açmadık. Evet, ona da birlik. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bu kart aslında ne, ne der biliyor musunuz? Bu kart aslında der ki evet, bir birlik, bir beraberlik isteği içinde olduğunu söylüyor. Ee, aynı zamanda bir bağımsız yaşama isteğinden de gittiğini söylüyor. Ancak e, diyor ki bu mümkün olmadı. Yani yanlı, başaramadım diyor. Ve hatta der ne onunla ne onsuz, yani <laughs> sizsiz yapamadığını anlamış arkadaşlar. Onun tavsiye kartında çıkan, yani size diyor ki ne seninle ne sensiz yapamıyorum, gelmek istiyorum <laughs> artık diyor. Evet, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Bütünün ve evrenin hayrına olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim birinci deste. Beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı rica edeceğim. Ee, abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Ee, ikinci deste pembe ayıcık. Bakalım pembe ayıcıkta acaba e, gündemi ne? Şimdi pembe ayıcığın gündemine bakalım ilk önce. <clears throat> Açılımın ana konusu ne, gündemi ne dediğimizde hava beşlisi veriyor. Oo, hava beşlisi. Hava beşlisi e, yani size karşı yap, yaptığının yanlış olduğunu anlamış. Sizden uzaklaşmanın umduğu gibi gitmediğini, bir takım bedeller ödediğini ve bu bedellerin de çok fazla olduğunu düşünüyor. Gündemi bu. Gündemi <laughs> pişmanlık. Ah ben ne yaptım diyor. <laughs> Evet. Bakalım kartlarını açalım. Kartlarında enerjisi bize neler ne verecek? Ay şaka gibi. Bakar mısınız? İki imparator kartı birden geldi. <laughs> Bakın arkadaşlar. Yıldız. Ay, ters gelmiş. Neyse ters alacağım. Nasıl geldiyse öyle. Arabada ters gelmiş. Şöyle yapayım, daha rahat görürsünüz. Ay, iki imparator kartı. Sonuç kartında. <clears throat> Ters yıldız kartı ve hava kraliçesi. Kılıç kraliçesi biliyorsunuz ki bu da. Ee, bakalım ne diyor? Aklınızdaki kişi gün, gündeminde olanı bize söyledi. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar şu anki gündem konusu size karşı yaptığının yanlış olduğu, sizden uzaklaşmanın hiç de umduğu gibi gitmediği ve bunun içinde bir takım ağır bedeller ödediğini söylüyor ve bu bedelin de çok ağır olduğunu düşünüyor. Peki sonra neler anlatıyor bize? Şimdi bu ilişkinin geçmişinde önce arkadaşlar konuşarak anlaşabileceğiniz konularda hararetlenen diyaloglar tartışmaya dönüşmüş. Sonrasında çıkan yangınla emek verdiğiniz her şey yanmış, kül olmuş. Verdiğiniz onca emeğin kolayca yok olduğunu hissetmişsiniz. Aklınızdaki kişiyle yaşadığınız anlaşmazlığın ilişkinin aniden sonunu götür, sonunu getirdiğini gösteriyor. Fakat öfkeyle alınan kararlardan doğan pişmanlıkların her ikinizi de sardığını söylüyor burada. Bakın yine pişmanlıklardan bahsediyor. Evet, çok pişman. Ee, aklınızdaki kişinin duygularını per, ay, aklınızdaki kişi e, duygularını perdelemeyi çok iyi başarıyor. Çok iyi. E, onu çok iyi tanıyan biri dahi onun yüreğinden neler geçtiğini asla anlayamaz. Siz de çok farklı, siz de çok farklı sayılmazsınız. Ee, dışarıya soğukkanlılığınızı koruduğunuzu ancak içinizde fırtınalar koptuğunu söyleyebilirim. <laughs> Ee, çok kırgınsınız. Hala yüreğinize duvarlar örmeye devam ediyorsunuz. Sevdiğiniz kişiden gönülsüzce bağlarınızı kopardıktan sonra adeta kendinizi boşlukta hissetmişsiniz. Yönsüz ve amaçsız acı çeken ruhunuz içten içe kararıyor ve siz buna engel dahi olmak istemiyorsunuz. Aşka olan inancınızın kalmadığı bu günlerde arkadaşlar ilişki içindeki yerinizi sorguluyorsunuz. Aslında e, sevginizden şüphe duymuyorsunuz fakat yaşananları büyük bir haksızlık olarak görüyorsunuz. Önümüzdeki günlerde aklınızdaki kişinin aşkta beklentilerinin ötesine geçeceğini, daha düzenli bir hayat isteyeceğini ve bu yüzden e, bu ve bu yüzden de e, aşk hayatını da kontrol altına almak isteyeceğini söylemek istiyorum. Aslında arkasında kırık bir kalp bırakmak istemeyecek. Sizin ilginizi çekmek için sinyaller gönderecek.
Araya birilerini koyacağını ve size olan özlemini duyuracağını söyleyebilirim. Siz de bu istekli yaklaşıma olumlu cevap vereceksiniz. Tabii ki. <laughs> Fakat tekrar aynı hataları yaşamamak için bazı şartlar öne süreceksiniz. Ve bu kurallar dahilinde bu birlikteliğe girmek isteyeceksiniz. Otoriter bir tutum takınacağını, takınacağınızı söyleyebilirim bakın. E, otoriter bir tutum takınacaksınız ve birlikteliğinizin devamlılığını güvence altına alacaksınız. Ve, ve bu şekilde devam edeceksiniz ve çok güzel geldi aslında kartlarınız ve iki tane imparator kartı gelmesi de beni çok şaşırttı. Bakalım şimdi. Ee, diğer kartlar, bu onun enerjisi, bu sizin enerjiniz olsun dönüşüm. Bir dakika, neyden başlayayım? Ondan başlayalım hadi. Bakalım neler diyor. Oo, oo, aa, aa, çok güzel. Bakın, aşk. Senin ihtiya-, aa, onun size söyledi. Yani ihtiyacı olan gerçekten, yani gerçek bir aşka ihtiyaç duyuyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven. Sizin ise aşkınızın aslında ona, onun gerçek aşk olduğunu anlamış. Evet arkadaşlar, dileğiniz oluyor, yüreğinizdeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Aslında onun da yüreğindeki dilek sizsiniz. Ve size evet diyor melekler. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Ay çok güzel. Dileğin oldu. <laughs> Çünkü aşk var diyor. Aşk. Ve evet diyor. Bakalım burada ne demiş e, aşk mesajlarında. Geçmişi geçmişte bırak diyor. Evet, yani ilişkinle ilgili e, yani ve bakın burada diyor ki bu ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. İçini ferah tut. Ve güven sorununu aş diyor. Bu ilişkide bir güvensizlik de var. Evet, bu ilişkide güvensizlik var, korku var. Sanki burada ne hissediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani hani bir kıskançlık olmuş, bir güvensizlik sorunu olmuş. Ee, ve sanki burada diyor ya enerjinizi hani temiz tutun diye. E, sanki siz bunu kendinize çekmişsiniz biraz da enerji kirliliği ile. E, bu ayrılığı kendinize çekmiş olabileceğinizi düşünüyorum. Evet ve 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 evlilik. Bu ilişki yeniden başlar arkadaşlar. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabalarınız sonuçsuz kalmayacak ve evlenmek için hazır ol diyor. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Çok güzel. Evet, güzel yani.
Bakalım burada ne diyor? Onaylanmalar. Evet, bakın yine enerjiden bahsediyor. Burada diyor ki düşüncelerinizi ve enerjili, enerjinizi yükseltmek ve arzu ettiğiniz şeyi çekmek için olumlu onaylamaları kullanın. Burada da enerjiden bahsediyor. Burada da enerjiden bahsediyordu. Enerjilerinizi yüksek tutun lütfen. Çünkü diyor her şey yolunda. Yani enerjilerinizi yüksek tutun diyor. Yani onaylandı dileklerin, arzuların, duaların. Ee, her şey yolunda diyor. Bakın burada onaylandı diyor. Evet, her şey yolunda. Endişelenme diyor. Her şey güzel bir şekilde halloluyor diyor. Ve evlilik, yine evlilik. İkinci evlilik kartı arkadaşlar bakın. Evlilik, evlenmenin mutluluğunu kutlamana per, periler de katılıyor. Ay çok güzel. Bakın. Evlilik onaylandı. Evet diyor. Onaylanma zaten evet. Evet. Yani dileğin onaylandı diyor. Yine dileğin oldu diyor. Aşk diyor. Bakar mısınız? Muhteşem gelmiş kartlar. Bakalım onun enerjisinde ne geldi? Merkezde kalmak. Arkadaşlar siz ayrılmışsınız ama sizi o hiç merkezinden, odağından ayırmamış ki. Yani zaten hep onun merkezindeymişsiniz siz. Evet. Peki e, sizin için sizin ener, e, enerji kartınız, ay dönüşüm kartınız ne diyor bakalım? Size verilen mesaj neymiş? Aa, inanmıyorum. Yine enerji. Arkadaşlar enerji, enerji, enerji. Sürekli enerji mesajı verildi. Üç tane enerji mesajı geldi size. Enerji aslında e, çok tehlikelidir arkadaşlar. Yani enerjinizi çok düzgün kullanmanız gerektiğini söylüyor burada size. Gerçekten yani bu bir tesadüf olamaz. Üç, da, üç defa enerji diye uyardı sizi. Yani enerji arkadaşlar çok tehlikeli bir şeydir. Enerjini e, ya yaratıcı yönde kullanırsın ya da enerjin bozulur ve yıkıcı olur der bu kart zaten. Yani enerjini yaratıcı yönde kullanmak zorundasın. Çünkü enerjini yaratıcı yönde kullanırsan, bakın burada olum, onu, bu ilişkinin sonu zaten evlilik e, diyor. Bakın arkadaşlar. Zaten siz onun hep merkezindeymişsiniz. Zaten siz onun hep odağındaymışsınız. Ve zaten bu ilişki yani evliliğe gidecek bir ilişki ve aynı zamanda şu anda aklınızdaki kişinin duygularına baksanıza neler söylüyor.
Yani büyük bir pişmanlık var. Başkalarının etkisinin altında kaldığını söylüyor yani. Aynı zamanda ve çok pişman. Evet arkadaşlar, bugünkü e, açılımınız böyleydi. Pembe ayıcık. E, bütünün ve evrenin hayrına olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. Ee, iyi günler diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.